Merhabalar. Şimdi sizlere düz dar eteğin arka kısmında kapalı yırtmaç nasıl yapılır bunu uygulayacağız. Şimdi öncelikle arkadaşlar elimize e, arka bedenimizin e, kalıbını aldık. Şimdi kalıbımızı alınca arkadaşlar yırtmaç derinliğini kendimiz ne kadar arzu ediyorsak, derin olsun diyorsak arkadaşlar biraz daha fazla bırakıyoruz. Ama yok o kadar derin olmasın diyorsak da bu şekilde de bırakabiliyoruz. Şimdi biz normal olarak bu şekilde altında e, bizim etek kıvırma payını bırakarak mesela bir santimden kıvıracağız değil mi? bir santim olan yerden kalıbımızı iğneliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan çiziyoruz. Burası bizim eteğimizin alt kısmı. Şimdi eteğimizin alt kısmını da çizdik. Arkadaşlar burası, burası fermuar çalışması sayalım üst kısmını. Biz ama e, daha önceki derslerimde fermuar çalışmasını anlattığım için şimdi fermuar çalışmasını anlatmayacağım. Sadece yırtmaç çalışmasını anlatacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yırtmaç boyumu ben buraya kadar istiyorum. Buraya kadar istiyorsak arkadaşlar şimdi biz burada işlemimize başlıyoruz. Şimdi biz burada yırtmacımızın boyu burası. Bizim yapacağımız şey arkadaşlar püf noktamız şu şekilde. Bizim bitmiş yerimiz yırtmacımızın yani başlangıç yeri burası oluyor. Alt kısma kadar. Biz bunun üzerinde şu an işlem yapacağız. Şöyle. Şimdi biz bunun bir santim üzerinden arkadaşlar dikdörtgen şeklinde bir, bakınız burasını dikeceğiz şimdi. Diktikten sonra dikdörtgen şeklinde de ayrıca bir parçamızı bu şekilde dikeceğiz ki yırtmaç payımız burada e, üst taraftan parçamızı keserek yırtmacımızın burada nasıl bir uygulama yapılması gerektiğini anlatacağım. Şimdi öncelikle dikişimizi dikmeye başlıyorum arkadaşlar. Önce buradan tam buraya kadar dikeceğim. Daha sonrasında da dikdörtgenimi dikerek işlemimize başlayacağız. Şimdi dikişimizi dikiyoruz arkadaşlar. Burada gel git yapıyoruz.
Şimdi arkadaşlar dikişimizi bakınız diktik. Tam yırtmaç yerimizin başına kadar. Biz şimdi buradaki dikdörtgenimizi normal dikdörtgen şeklinde dikiyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Bakınız başlıyorum buradan. Evet. Bakın tam dikdörtgenimi yapıyorum. Evet. Bu şekilde. Tam bir dikdörtgenimizi burada yine gel git yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Dikdörtgenimizi de bu şekilde dikmiş olduk. Şimdi ütümüzü yapacağız. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bakınız. Burası benim yırtmacım. Yırtmacımın olduğu yer. Biz burada yırtmacımızın olduğu yerin üst kısmından dikdörtgen dikiş diktik ve bir santimden ne yaptık? Kumaşımızı kestik, payımızı ve yukarı kısma bıraktık. Dikiş payımızı açtık. Üst kısımda fermuar var diyoruz değil mi? Şimdi biz burada arkadaşlar yapacağımız işlem şu. Biz buradan bu şekilde ütümüzü yaparak bir santimde ütümüzü yaparak bir milimden düz düzen dikişimizi çekeceğiz. Ve bunu da aynı şekilde iç kısma katlıyoruz. İç kısma katlıyoruz bakın. Ve aynı şekilde bir milimden, yani gördüğünüz gibi buradan bir milimden, buradan da bir milimden dikişimizi dikeceğiz arkadaşlar. Açık olarak dikeceğiz buraları. Şimdi dikişlerimizi dikiyoruz arkadaşlar bir milimden. Ama öncelikle dikiş öncesinde eteğimizin alt kısmını bu şekilde overlock'ünü yapacağız. Overlock yapıldıktan sonra katlayacağız ve bu şekilde arkadaşlar. Bakınız önce alt katlanır, sonra yırtmaç parçası katlanarak bakın dikiş dikilir.
Bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Ben renkli iple dikiyorum farkındalık olsun diye. Evet, dikişimizi diktik. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar diğer tarafımızın dikişini de aynı şekilde arka tarafa getirecek şekilde dikiyoruz. İç kısımlarını overlock yapın arkadaşlar. Yine bunun da alt kısmımızı önce eteğimizin payını katlıyoruz. Daha sonrasında uç kısmını bu şekilde kapatarak dikiyoruz. Evet. Şimdi ütüye geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi ütümüzü yapıyoruz arkadaşlar. Eteklerimizin altında bir santim dikiş payı bırakıyoruz demiştik. Yine alt kısmını da dikeceğiz. Şimdi bu şekilde de alt kısmını bir santimden ütüleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bakınız, alt kısmını da ütüyle kırdım. Yırtmacımızın arka kısmı. Şimdi burada bakınız açık diktik. Bu kısmı da arkadaşlar bu şekilde aldıktan sonra buradan eteğimizin altını bir milimden düz düzünden dikmeye başlayacağız ve yırtmaç çalışmamızı sonlandırmaya başlıyoruz. Bakınız buradan da eteğimizin altını bir milimden dikeceğiz. Eteğimizin altını dikmeye başlıyoruz.
Bakın arkadaşlar, diktik eteğimizin alt kısmını. Şimdi diğer kısmımızı da bakınız burada yırtmacımız çift katlı. Aynı şekilde dikiyoruz. Yani sizler görün açısından ben farklı renk kullandım. Normalde her kumaşın kendi renginde olan ipimiz kullanılarak işlem yapılıyor. Normalde aslında bu rengi kullanmam gerekiyor ama siz dikişlerin nerede dikildiğini görmeniz açısından ben şu an e, farklı renk kullandığım için daha rahat görmenizi arzu ediyorum. Yine aynı şekilde arkadaşlar dikiyoruz uç kısmını. Evet arkadaşlar, bakınız alt kısmımızın da dikişini bakınız gördüğünüz gibi yırtmacımız bu şekilde diktik. Şimdi en son dikişine geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bakınız eteğimizin alt kısmını gördüğünüz gibi bakın bu şekilde yırtmacımızın komple alt taraflarını diktik ve çok da güzel oldu. Şimdi son olarak da arkadaşlar bizim buradaki dikişimiz e, yırtmacımız düşmesin şeklinde bakınız tam bittiği yere, bakınız bittiği yer burası. Buradan tam eteğimizin altını düzledik. Üçgen çatısı gibi şu şekilde tam arkadaşlar bakınız buradaki alttaki payımızın olduğu yere kadar. Bakınız alttaki payımızın izini görüyorsunuz. Yani buraya kadar. Buradan buraya kadar diktikten sonra arkadaşlar yırtmaç çalışmamız bitmiş olacak. Şimdi dikmeye başlayalım. Şimdi dikiyoruz arkadaşlar. Yalnız sizden e, şunu rica ediyorum. Buralarda başta ve sonda gel git yapmamaya gayret edelim. İpleri arkadan çekip pens çalışmalarında olduğu gibi o şekilde arkadaşlar düğümleyelim. Şimdi tam buradan başlıyorum bakınız. Evet.
Evet, bitti. Şimdi bu şekilde yaptık. Çıkardık. Yani sizden istediğim şu arkadaşlar. Bu şekildeyken arka kısmımızın bakınız birleştirdiğimiz yerden bunu çektiğimiz zaman arka ipimizi, ipimiz otomatik olarak arkaya geliyor ve bu durumda düğümümüzü atıyoruz ve ipimizi kesiyoruz. Daha önce dediğim gibi arkadaşlar kendi rengiyle dikeceğiz. Bakın burada yaptık. Aynı işlemi de burada da yaparak ipimizi çekeceğiz ve düğümümüzü atacağız. Ondan sonrasında da yırtmaç çalışmamızı bitirmiş oluyoruz. Şimdi bitmiş ütüsünü yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bakınız gördüğünüz gibi dikişimizi de yaptık. Kapalı yırtmacımız çok muntazam bir şekilde oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Dikişimiz de burada. Bu şekilde temizledik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne kadar hoş bir yırtmaç çalışması oldu. Arkadaşlar yırtmaç çalışmalarının çok e, teknikleri vardır. Ben size normal ilk öğrendiğim tekniği öğrettim. Daha sonrasında gündemde olan çok farklı teknikleri de var. İlerleyen derslerimizde farklı uygulamalarımda o farklı e, görsel olarak aynı ama teknik olarak farklı teknikleri de uygulayacağım. İyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.